Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan herkese selam gençler. Bugün çok istediğiniz zıplamalı F4 videosunu çekiyorum. Gençler çok istemiştiniz şeyden, çok yazdınız böyle, hani her videonun altına şey yazıyordunuz, artık zıplamalı gelsin zıplamalı gelsin diye. Alın size zıplamalı. Gençler her yaptığınızda hani zıplayacak olan F4. Şunu bir alayım ben.
You were moved.
TS'den kim şey yaptıysa. Neyse gençler, şimdi Space'e bir kere basılı tutuyorsunuz. Bu arada açıklamada F4'ün linki mevcuttur. Şimdi Space'e bir kere bastık. F4'ü hangi tuşla yapıyorsanız o tuşa basacaksınız ve ESC ile kapatacaksınız. Bu kadar. Yani çok zor bir şey değil. Tabi arada olmayabilir, o da hani ne derler ona. Hani arada takılıyor yani, yapacak bir şey yok ona. Şimdi tekrardan yapıyorum şöyle, bakın. Hop. Bu kadar. Dediğim gibi açıklama kısmında linki mevcuttur. Şimdi bir daha göstereyim. Hani çok kişi anlayamıyormuş. Hani nasıl yapıldığıyla alakalı. Şimdi Space'i bir kere basılı tutuyoruz. G'ye bastıktan sonra, yani benim tuşum G. Hani F4'ü yaptım tuş G, tamam mı? G'ye basıyorum. Sonra da ESC ile kapatıyorum. Tekrar yapalım hatta, bakın. Space'e bastım. F4'ü yaptığınız tuşa basacaksınız ve ESC ile kapatacaksınız. Ben öldüm bu arada. Hayır ya, kankin gelmesin. Şunları bir toparlayayım ben. Bir saniye, hop. Oğlum, şeyi kim taktı ya, sinsiyi? Sins'te oynayamıyorum. Neyse. Tekrar yapıyoruz. Şimdi Space'e basılı tuttuk. F4'e yaptığınız tuşa basıyorsunuz. ESC ile kapatıyorsunuz. Başka hiçbir şeyi yok gençler. Hani zor bir şey değil. Alın bakın. Hop, görüyorsunuz. Görüyorsunuz gençler. Hani zor bir şey yok. Hani çok istediğiniz F4'ü gösterdim size, artık yapabilirsiniz. Dediğim gibi açıklama kısmında linki mevcut. Hani çok istediğiniz bir like da bunu gösterirseniz çok iyi olur. Yani bir like atarsanız bayağı iyi olur gençler. İzlenmeler güzel. Sadece bir like'lar düşük. Onda da artık yapacak bir şey yok. Düzeltiriz inşallah. Bu kadardı yani. Son bir kez daha göstereyim gençler. Şöyle. <clears throat> Bakın Space'e basılı tutuyoruz. F4'e yaptığınız tuşa basıp ESC ile kapatıyoruz gençler. Zor bir şey değil. Tabi odada gene 300'ler var. Baksana abi, kurt koruması nasıl vuruyor ya. Neyse. Tekrar bir daha Space'e basılı tuttuk. ESC yaptığımız şey, ESC demişim. F4 yaptığımız tuşa basıp ESC ile kapatıyoruz. Çok zor bir şey yok bunun.
Bir de kara pençeciler var tabi. Onlar ayrı bir dert. Neyse şöyle bir daha tekrar yapalım. Aynen bu şekilde gençler. Hiç zor değil yani. Hani yapımı bayağı kolay. Siz benden hani yorumlarda full bakıyorum. Zıplamalı F4 falan, yani zıplamalı enter falan isteriz demişsiniz. F4 ile enter neredeyse aynı, sadece biri klan şeyinde, yani çok bir fark yok. Yani istediniz, ben de size veriyorum. Hani artık like'da bir gösterirsiniz gücünüzü. Şöyle bir daha artık son bir kez daha göstereyim, videoyu sonlandıracağım. Space'e basılı tutuyoruz. F4'e yaptığımız tuşa basıp ESC ile kapatıyoruz. Zor değil. Hani anlamışsınızdır umarım yani. Detaylı anlattık. Zıplamak için bu. Gel lan buraya. Ada. Öldün ki. Bak neyi görüyor musun? Ölmedi lan, değmedi. Seni de öldürelim. Bari <clears throat> oyun bitsin de öyle sonlandıralım videomuzu. Lan boşa taklattık ya. Yani dediğim gibi <laughs> yani zıplamalı F4 bu şekilde. Yani seri bir şekilde yapabilirsiniz. Zor değil yani. <clears throat> Yani çoğu kişi yapamıyorum falan demiş de yani yapamayacak bir şey yok yani bu F4'ü yapmanın zıplamalı. Anlarsınız herhalde yani, o kadar detaylı anlattık. Sen de öl bir kardeş ya. Ananı oğlum, adam ölmedi lan. Neyse sıkıntı yok. Videomuzu sonlandıralım. Gençler beni izlediğiniz için teşekkürler. Umarım anlamışsınızdır. F4'ü çektik. Bir like'ınızı alırım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.